Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda DJI Mini 4 Pro'nun takip sistemini denemiştik. Orada aracımızı takip etmiştik. Burada ise insan takibini deneyeceğiz. Hedefte olan beni paralel takip olarak seçtik. DJI Mini 4 Pro'nun insan takip mesafesi yatayda ve dikeyde maksimum 20 metre, optimum ise 15 metre. Şu anda bir ağacın arkasından geçiyorum. Gördüğünüz gibi takibi bırakmadı ve ağacın arkasında yürüyen beni takip etmeye devam etti. Şimdi ise daha yoğun bir ağacın arkasına geçip takip yeteneğini görelim. Evet, ağacın arkasına geçiyorum şu anda. Evet, takibi devam ediyor. Takibi bırakmadı. DJI Mini 4 Pro'nun çok yönlü sensörleri sayesinde 360 derecede engelleri algılama ve algıladığı bu engellerden kaçınma özelliği vardır. Şimdi tekrar beni takip etmesini istedim. Biraz irtifayı ve mesafeyi küçülttüm. Ağacın yanındaki dalın altından geçmeyi deneyeceğim. Bakalım burada ne yapacak? Evet, ağacın dalının altından geçtim. Sensörleri sayesinde ağacın dallarını bypass edip beni takibe devam etti. Şimdi DJI Mini 4 Pro'nun başka bir özelliği olan oto takip sistemini deneyelim. Evet, takibi başlattık. Daha yoğun ağaçların ve dalların olduğu bir ormanın içerisinde yürüyüş esnasında bu denemeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ince dalları engel olarak algılayıp dallarda irtifası yükselterek dalları bypass ederek oradan geçti. Gayet güzel bir takip. Ben de merakla sürekli drone'a bakıyorum takip özelliğini görmek için. Çünkü yoğun bir ağaçlık var. Bu yoğun ağaçların arasından takibi bırakıp bırakmadığını merak ediyorum. DJI Mini 4 Pro'nun yukarıda balık gözüne benzeyen 4 adet çok yönlü görüş sistemi ile drone'un altında bulunan aşağı görüş sistemi ve 3D kızılötesi algılama sistemi sayesinde 360 derece kaçınma özelliği var. Bu da bütün engellerden kaçınarak kendini yönlendirip takibi bırakmıyor. Gördüğünüz gibi yoğun çam ağaçlarının arasından ve ince dalların arasından geçerek takibi bırakmıyor. Bu gayet güzel bir özellik. Şimdi beni takipten çıkartıp ormanın içerisinde yürüyen eşimi takip ettirmeye çalışacağım.
Acemi orman yürüyüşçüsü olan eşim patika yolu bulamayıp ormandaki ağaçların arasına dalmış. Evet, şu anda onu takip ettiriyorum. Takibe başladı. Az önce beni takip ettiği gibi eşimi de orman içerisindeki ağaç dallarından ve ağaçlardan kendine yön bularak takibi çok güzel devam ettiriyor. Oto takip sistemi orman içerisindeki bizleri takip ederek gayet başarılı bir takip özelliğini ispatlamış bulunuyor. Şunu diyebiliriz: DJI Mini 4 Pro'nun takip sistemi gayet başarılı. Algıla ve sakın sensörleri sayesinde önüne gelen engelleri bypass ederek kendini yönlendirebiliyor ve takibi bırakmıyor. DJI Mini 4 Pro'nun bu takip sistemine 5 üzerinden 5 yıldız verebiliriz.